Yok, ortada yok. Hele burada da olmasın bak ben onu ne yapıyorum. Gaffur! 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 Gaffur!
Saniye. Kız sen ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada sabah beri yoksun ortada o şey?
Malları falan götürdüm meraya. Topladım getirdim işte çalışıyoruz Saniye.
İyi ettin. Yemlerine sularını verdim, başlarına bekliyorsun değil mi?
He ne yapayım? Bir tane koç var buradaydı ortalığı karıştırdı öbür tarafa aldım biraz bekliyorum.
Ha kuzum benim.
Vuruyor kafasıyla.
Ha kuzum benim, kuzum. Nasıl güzeller, nasıl güzeller. Gaffur sen ne gizliyorsun benden?
Ben senden ne gizleyeyim Saniye? Bir şey gizlemiyorum. Ben burada çalışıyorum. Bir şey gizlemiyorum ben senden.
Gaffur biz karı kocayız. Seninle onca yıldır aynı yastığa baş koyuyoruz. Ben senin derdini sıkıntını gözünün bebeğinden okurum. Ele iyi tanıyorum seni. Var bir şey var belli. Var sakladığın bir şey var yani. Belli. Gaffur niye Beyce'nin köpeği oldun? Hı? Ne etti bu Beyce sana? Niye eline düştün bu kadının bir söyle. Hı? Ne oldu? Konuş, konuş anlat haydi. Konuş.
<laughs>
Kocaların şahı, kocaların şahı ne oldu? Allah Allah. Ne oldu Gaffur? Hı? Allah Allah. Gaffur? Gülüm bak bir şey olduysa söyle. Hal çaresine birlikte bakarız. Hı? Gaffur. E sen bile söylemiyorsun. Benim böyle içim kaskatı oluyor, yüreğim pırpır ediyor. Gaffur ben hiç alışık değilim ki. Günlerdir böyle kaskatı kesildim ya sır saklayacağım diye. Ne oldu? Gaffur Allah aşkına artık neydi beni toprağa vereceksin ya sonunda.
Allah korusun Saniye o nasıl laf?
E söyle niye söylemiyorsun? Karınım ben senin. Karına söylemeyeceksin kime söyleyeceksin? Allah Allah. Hı.
Gaffur ne edeyim yani? Seni şimdi konuşturmak için Demir Bey mi gideyim, ne edeyim? Söyle.
Çok kötü bir şey yaptım Saniye.
Ne yaptın?
Çok kötü bir şey yaptım Saniye.
Allah Allah. Ne yaptın söyle. Söyle. Hı.
Hatip'i öldürdüm. Saniye. Bana silah çekti Saniye. Ya ölecekti ya ben. Kendimi müdafaa etmek için. Yemin ediyorum sana. Kendimi müdafaa edeyim diye. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum sana. Çok korktum, ne yapacağımı bilemedim sana. Sonra da kaçtım orada Saniye. Ya dedim, Hatip'i dedim, parasını alır. Kafamızı sokacağımız bir yuvamız olur. Üzüm kızımız da var dedim. 3-5 alırım dedim. Beceremedim Saniye, bu kıta aklımla beceremedim. Ben kim? Hatip'le aşk atmak kim? Allah benim canımı alsın Saniye. Allah benim canımı alsın. Ben de kurtulayım, sen de kurtul Saniye. Vallahi yeter. Sana çektirdik. Yeter.
Beyce karısı değilimdi. Kanıt var diyor he. Şahit mi varmış? Şermin yetiştirmiştir. Hatibe yazdığın o kahrolasıca mektubu da belki o aldı onun elinden.
Elim kırılsaydı da yazmasaydım ben o mektubu.
Saniye. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi sana? Sana yemin ediyorum Saniye. Mahpus damlarında çürüyeyim, umurumda değil. Boynuma ip atsınlar, öldürsünler, gebersinler, benim umurumda değil ama beni affet Saniye. Kurban olayım, kurban olayım sana. Beni affet. Beni affet. Çok çektirdim kız ben sana.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.